Arkadaşlar selamlar. Sizlere bu videoda istek üzerine Sanica hissesinin aralığın kalan günler adına değerlendirmeye çalışacağım. Şunu söylemeliyim ki yeni bir halka arzı olan bir şirket olduğu için geçmiş verileri yok yani. Geçmişteki bir fiyatı yok. O yüzden analiz yapmak çok zor. Yaptığım bu analizde hata payı çok yüksek olabilir. Onu baştan söyleyeyim. Bir kere dikkat etmeniz gereken nokta 31 noktası arkadaşlar. Aralıkta bu hisse 31'in aşağısında kapanışlar yapmaya başlarsa bunu dibine kadar mesela 22-23'lere kadar bunu indirme potansiyelleri olabilir. Bunu söyleyeyim baştan. 31 noktası kısada eğer al sat yapıyorsanız bu sizin için önemli bir nokta olacak. 31,5 hatta. Ama tabii ki uzun vadede ben biriktireceğim diyorsanız ona bir şey diyemem. Yukarıda aralığın 20'sine doğru arkadaşlar 38,5 rakamı öne çıkmakta. 38,5 üstünde fiyatlamalar gelirse bir anda kendisini 42'ye kadar götürebilir. 42'nin üstünde de 48'lere kadar giden bir çıkış izleyebiliriz. Tabii bu çizgi aralığın sonlarına doğru kayıyor. Mesela pazartesi 26 Aralık'ta 37,5 bölgesinden 37,66 kuruş bölgesinden geçiyor. Buranın üstünde kapanışlar gelirse yine 41-42'ye kadar giden bir çıkış görürüz eski zirvesine ve 42'nin üstünde de kapanışlar gelirse 47-48'lere kadar bir soluksuz tavan serisi izleyebiliriz. Ama burada ana fikir, dikkat etmeniz gereken nokta bu hisse 31,5'un aşağısında mı yukarısında mı olacak? Benim de bu videoda aktaracaklarım bu kadar olsun.